Merhaba arkadaşlar, video başlayalım. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyorum. Babam, babam izin verdi, ben de hemen yükledim. Erdem abim yardım etti tabi. Arkadaşlar ben burada havuz yaptım. Ama bu havuzu videoda çektim ama video göndermeyi unuttum. Bir daha da şimdi göndermiyorum. Arkadaşlar yaptıklarımı göstereceğim sadece bugün. Arkadaşlar bu arada ev yaptım.
Hemen evi öldü.
Bu arada uzun zamandır video gelmiyor. Bunun için üzgünüm. Kim o? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Neyse evimi gösterelim.
Ben kapıyı baktım kim geldi diye.
Şöyle çok büyük. Bakayım alt kat. E, kamera düştü. Kameramız veda etti bize. <laughs>
Erdem abi senin topların nerede?
Arkadaşlar bu arada belki birazdan Roblox'a geçerim. Erdem abim geldi çünkü. Roblox oynarız belki birazdan. Arkadaşlar ilk önce ben size evimi göstereyim.
Hemen.
Bakın burada ne?
Hemen.
Elimde su kalmış. Dur. Bu suyu benim kapatmam gerekiyor. Ev. Ev su oldu.
Niye bak?
Hop arkadaşlar.
Hemen. Hemen su yok. Senin suyun yok.
Bakın arkadaşlar bu musluk. Musluk bu. Bu tuvalet. Sifon.
Tabii.
Ha bu banyo. Açtım kapattım. Açtım kapattım. Şu an kapalı kaldı.
Açık kapıyı.
Neyse. Yukarı çıkalım arkadaşlar.
Çık çık.
Burası ee, mutfak. Mutfak yapmaya çalıştım. Ha burası da yatak odası. Şurada zırhım var. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bir su nasıl yapıyor? Ay.
Bakın burada şey var. Malzemeler var. Neyse arkadaşlar çok uzatmayacağım.
Hemen. Hemen.
Arkadaşlar evim böyle, bakın şurada havuzum var.
Hemen.
Ha, burada bir tane mağara varmış.
Hemen.
Ha.
Erdem abi neden konuşmuyor?
Tuvalete gidiyor çünkü. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben havuzu yaparken bir tane mağara buldum. Bakın diğer ucu burada, giysem mi? Arkadaşlar game'de giyeyim diyenler yorum atsın ve beğensin. Giymeyeyim diyenler ee, ya bilmiyorum, giymeyen diyenler giymeyen diyenler de giymiyor.
Monaco.
Giyme yazsın. Giym, giymemi isteyenler de yazsın. Ben niye eve girdim acaba bir daha? Arkadaşlar bu arada bu evin gizli bir katı var bakın. Bu eve bir kat yaptım. Burası da banyo. İkinci banyo, tuvalet. Aç kapı. Ne?
<laughs>
Bunu eklediğim için buraya illa içeri girip yapmam gerekiyor. Boş ver o yüzden. Ya dur şunu kır. Kırayım. Aç kapı, aç kapı, aç kapı. Ha burada yine tuvalet görüyorsunuz.
Bak tuvalet.
Didim.
Bu musluk. Aynı şeyler. Arkadaşlar bu arada babam sayesinde yükledim onu. Arkadaşlar. Yani yükledik. Ev havuza daldım konuşurken. Uçamadım. Arkadaşlar bakın böyle bir ev yaptım. Ve belki ikinci ev yapayım. Kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş da belki bir tane daha ev yapabilirim. Arkadaşlar yani. Bunu dört katlı yaptım. Epey uzun sürdü.
Bak dört katlı yapmış.
Bir, oyunu bugün yüklediğime rağmen hemen dört katlı ev yapmaya başladım yani. Huhu. Ben niye bu aralara giriyorum acaba? Neyse sinemada bunu ya bu evi köye benzetmeye çalışacağım arkadaşlar biraz. Belki apartman yaparım. <laughs> Diyeceğim de onu yapamam. Şöyle küçük bir ev yapacağım. Şimdilik otel gibi. Otel tarzı şuradan blok alalım. Ee,
Ama kuş arabası ya.
hmm, şu güzel blok ayırayım. Sence hangisini alayım? Neyse de sallayayım bir tane. Hmm, elmas.
Elmas.
Elmas mıydı altın mıydı bu? Neyse.
Elmas.
Elmastan ev yapacağım buraya küçük bir tane.
Küçük bir tane ev.
E, şuraya niye koydum? Hop tamam. Hop bu tarafa. Hop şuradan. Okeydir. Hop buradan da buradan. Hop. E, düştüm.
Sana ne? Ne? Sabunu mu yıkadık?
Arkadaşlar öf çıkamadım. Şöyle kapı yapacağım.
Arda baba sabunu mu yıkadık?
Bu evi iki katlı yapayım belki. Şu yerleri bir koyayım. Arkadaşlar ben en çok yüksekte ev yapmayı severim. Neden? Çünkü çimenleri temizlemek zorunda kalmıyorsunuz. Arkadaşlar neyse. Devam edelim. Ben bu uyutayım şu karakteri. Gece oldu. Koş. Hızlı koşma. Hı. Arkadaşlar. Bu arada Minecraft mı gelsin Roblox mu gelsin arkadaşlar? Ben şimdilik bunu oynuyorum ama siz yorumlara yazın. Minecraft mı Roblox mu? Hangisi gelsin size göre yapacağım. Arkadaşlar bekliyorum. Bakayım. Hop hemen sabah oldu. Hadi gidelim.
Elması vardı.
Arkadaşlar bu arada ben bunları kendim toplamadım. Arkadaşlar yani. Nerede benim ev? Ev gözükmüyor ki maşallah ne kadar uzağa yapmışım. Neyse. Yani bu hile açtım, hileyle oynuyorum.
Şimdi şimdi.
Yoksa bunları bulacağım da elmasa dönüştüreceğim de çıkış arkadaşlar. Onlarla uğraşmıyorum. Direkt açıyorum hileyi. Devam. Ne o? Şurayı niye kırdık? Hop. Üstü şurayı kırmışken. Evet. Devam edelim. Elmas ev. Gözlerim acıdı. O kadar elmas kullandık ki.
Ay.
Ku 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 ku.
Burayı depo olarak da kullanabilirim.
Ku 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 ku.
Arkadaşlar bu arada yarın belki video çekebilirim. Arkadaşlar ama çekebilir miyim? Emin değilim biraz.
Ama o oynuyordu.
Belki yarın video çekeyim.
Ama oynuyordu.
Hop. Şöyle bir tane daha kat yapayım hemen üstüne. Bu ev ta- tek katlı olacak. Arkadaşlar şimdi tek katlı yapayım. İki katlı yapayım diyecektim de tek katlı daha iyi olur. Hem en azından çok uğraşmam. Zaten çok büyük olmayacak. Hop tamam. Üst, üstün camdan mı yapsam? Cam yapayım ya.
Cam cam cam.
Ee, şöyle güzel bir cam var mı? Heh, şuradaymış. Ee, alamadım.
Cam. Cam değil mi?
Cam kıl. Koy şunu şuraya.
Aa, çok güzel. Cam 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 cam.
Camdan evim var benim.
Cam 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 cam.
Neyse hemen sus.
Cam cam.
Evet. Üf. Arkadaşlar bir saniye. Şu Seymen minderlerimi bol. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu evi tamamlayayım. Yoksa bu Seymen öldürecek beni. Telefonu istiyor. Telefonu vereceğim. Allah tuşları da bulamadık. Neyse devam. Uhu. Şöyle kapatalım.
Kapı kapı.
Hop. Hop, gideceğiz şuraya. Kapı. Kapılar nerede? Ki neyse dur şuradan hemen. Kapı. Kapı yazdığım hemen çıktı. Ben nedense bu kapıyı kullanıyorum arkadaşlar.
Bir tane daha kapıyı aç.
Hop şunu alalım.
Ama bir tane daha kapıyı.
Evet. E yazdım yanlışlıkla.
Ama bir tane daha kapı.
Seymen gerek yok.
Ama
Şunu koyayım. Bu arada merdiven alayım.
şöyle devam edemeyiz.
Ay.
Ne demedim.
Hay. Hı.
Wow.
Şunu alacağım. Arkadaşlar bu arada neden oy giyiyorsun kendin bulsa diyorsanız arkadaşlar ben hemen kolay olsun diye öyle yapıyorum. Yoksa öyle bulurum yani de.
Koy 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 koy.
Arkadaşlar bu arada ev çok alçak oldu. Onu fark ettim.
Kapı.
Bu arada oyunu Türkçe yaptım. Heh, yatak. Hmm. Siyah beyaz olsun, ben Türk olduğum için.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımı arkadaşlarınıza da söyleyin. Takip etsinler. Bu aralar abonemiz çok az arkadaşlar. Yani bir takip etsinler be aga. Takipçimiz şu an az. Şimdi böyle yaptım arkadaşlar, bakayım. dokuz dakika olmuş. Zaten videoyu bitireceğim. Şimdi böyle diğer videoda devamını getiririm. Arkadaşlar ee, arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.